İstanbul'da gözlerini açtı. Divan yolunun dik sokaklarında büyüdü. Küçük İsmail Enver kurduğu tek hayali gerçekleştirirken Türk tarihine adını yazdıracağından habersizdi.
Enver Paşa doğduğu günden itibaren asker olmayı isteyen, vatanına, milletine faydalı olmak isteyen bir kişilik. Ve bu e, yani küçücükken, işte daha ilkokula giderken, sonra askeriyeye gitmesi için çırpınmasıyla, sonra askeriyede başarısıyla, mezuniyetinin, e, ondan sonra hürriyet kahramanı olmasıyla, hakikaten dağlara çıkmasıyla, yani bir tek aklında olan vatanını o gün düştüğü aciz durumdan kurtarmak.
Yaşı küçük olmasına rağmen Manastır Askeri Rüştiyesi'ne girdi. Harp okulundayken İttihat ve Terakki'ye katıldı. Mektebi Erkan-ı Harbiye'ye seçilen kırk beş askerden biri oldu. İlk görevi olan Bulgar çetelerine karşı başarısı ona nişanlar getirdi. Mustafa Kemal'le birlikte Trablusgarp'a gitti. Balkan Savaşı'nda Bulgar ordusunun ilerleyişini engelleyerek Edirne Fatihi oldu. Başarıları rütbelerle taçlandırıldı. Çanakkale Savaşı'na günler kala Harbiye Nazırlığı'na getirildi. General Enver Paşa beş Mart bin dokuz yüz on dörtte hanedanın damadı oldu. Sultan Mehmet Reşad'ın yeğeni Emine Naciye Sultan'la hayatını birleştirdi. İki yıl arayla kızları doğdu.
Müthiş bir askeri kişilik, e, vatanperver bir kahraman. Bir anda ailesi için yumuşacık, son derece sevgi dolu, karısına müthiş aşık, e, kızlarına hayranlık duyan, e, her ne kadar yanlarında olamasa bile, olmadığı zaman yazan, çizen, ilgiyi hiç üzerlerinden eksik etmeyen bir baba.
Enver Paşa cephelerde geçen bir hayat yaşadı. Ancak asker kimliğini besleyecek eğitimlerden de geri durmadı. Dört dil öğrendi. Osman Hamdi Bey'den resim dersleri aldı, kara kalem tablolar çizdi. bin dokuz yüz on yedide Kut'ül Amare'de ve Kafkasya'da Ruslara karşı kazanılan zaferler sayesinde Enver Paşa orgeneral oldu. Talat Paşa hükümetinin istifasıyla Harbiye Nazırlığı son buldu. Divan-ı Harp'te yargılandı, ailesiyle Berlin'e gitti.
Enver Paşa'nın tek oğlu Ali Enver bin dokuz yüz yirmi birde Berlin'de dünyaya geldi. Oğlunu büyütmek Enver Paşa'ya nasip olmayacaktı.
Ali, e, inşallah benim kaldığım, bıraktığım yerden o devam edecek gibi bir hatta vasiyetimsi bir şey bırakıyor. Bu ömrü boyunca babamı çok zorladı. Takdir edersiniz ki Enver Paşa'nın çizmelerini giymek dünyanın <laughs> en zor şeyi. Ama çok gayret etti, asker oldu. Vatanına o da hizmet etti.
Enver Paşa için Türkistan ayrı bir öneme sahipti. Bu yüzden Türkistan Bağımsızlık Hareketi'ni yürüten basmacılara destek vermek için Orta Asya'ya gitti. Son karargahını bugün Tacikistan sınırları içinde bulunan Belcuvan'da kurdu. dört Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Rus müfrezesinin baskınına uğradı. Girdiği bu son çarpışmada şehit düştü. Cephelerde geçen kırk yıllık ömrü yine bir cephede şehadetle son buldu. Son nefesini verdiği Cegan Tepesi'ne defnedildi. Enver Paşa'nın naaşı şehadetinin yetmiş dördüncü yılında vatanına getirildi. Paşa'nın Türk bayrağına sarılı tabutu Abide-i Hürriyet'te bulunan mezara defnedildi.